E, halkın, İzmirlilerin faydalanması gerektiğini düşünüyoruz.
Ege Genç İş Adamları Derneği Kültür Park'la ilgili önerilerini dernek binasında düzenledikleri basın toplantısında kamuoyuna sundu.
E, bu amaçla bir çalışma yürüttük. E, ve bir e, öneriler dizisi, e, projeden çok öneriler dizisi hazırladık. E, buradaki en büyük temennimiz e, bu önerilerimizin e, özellikle yaklaşan yerel seçimler arifesinde e, yankı bulması ve de e, adaylarımız tarafından benimsenmesi ve sıcak bakılması. E, de
Dernek Başkanı Seda Kaya, dünyadaki şehir parklarını inceleyerek bir çalışma hazırladıklarını belirterek önerilerini açıkladı.
en üst sınıfta şehrin en önde gelen restoranlarından biri haline gelmesini e, öngörüyoruz. Aynı şekilde e, orada sandal turları yapılabilecek şekilde gölün organize olmasını, e, o tarz bir şekilde şekillenmesini ve bunun gerçekten bir e, insanları oraya çekecek e, bir e, nitelikte olması gerektiğini düşünüyoruz. Birazcık daha Luna Park'tansa e, temalı park konsepti dünyada artık ön plana çıkıyor. Temalı bir oyun parkının e, kurulması gerektiğini düşünüyoruz. Hayvanlarla ilgili e, köpek parklarının e, olması gerektiğini düşünüyoruz. Köpeklerin e, rahatça e, gezebileceği. Ayrıca yine e, çocukların da özellikle çok ilgisini çekecek olan Tay Park konseptinde kültür parkları yer almasının bir çekim merkezi haline getireceğini düşünüyoruz. Kültür sanat tabii ki şu andaki haliyle zaten açık hava tiyatrosuyla e, öyle bir özelliği var e, Kültür Park'ın. Fakat e, birazcık daha e, profesyonel işletmeler tarafından uzun vadeli kiralanarak ederek daha gelir e, getiren bir yer haline getirebileceğini düşünüyoruz. Çok sayıda biliyorsunuz ağaç ve özgün bitki var. Bunların sayısı arttırılarak değişik konsept bahçeler aynı şekilde Kültür Park içinde olabilir diye düşünüyoruz. Fayton turları, şık faytonlarla biliyorsunuz dünyada çok fazla örneği görülen bir şey. Bu e, değişik atraksiyonlar yaratıldıktan sonra hepsini görebilecek şekilde bir fayton rutunun e, yapılabileceğini düşünüyoruz.
Basın mensuplarının sorularını da yanıtlayan Kaya, Kültürpark çevresinin duvarlarla kapatılması konusunda da görüşünü paylaştı.
Parmaklıkların olduğu, daha içerisinin e, sokakla birleştiği, parkın daha rahat yaşanabildiği bir hale gelebilir. Yani o konsept olarak doğru. Yani birazcık daha parkla iç içe yaşamak için duvarların formatı değiştirilebilir. Fakat neticede e, bir güvenlik e, endişesi de var ise e, zaten e, parkın çok sık açıl e, zaten kapıları var. Belki bunlara eklenecek giriş çıkışlarla beraber ki birçok dünya örneğinde öyle zaten belli aralıklarla ufak tefek de olsa girişler oluyor parka. Ana kapılar ayrı değerlendiriliyor. E, bu tarz bir sistemle biz bunun çok fazla sorun yaratacağını açıkçası düşünmüyoruz.
Kaya, yeni fuar alanının ardından kongre merkezine dönüşecek hollerle ilgili soruya da yanıt verdi.
Kongre merkezi olacak alanın destekçisiyiz. E, onu birazcık daha ayrı gibi düşündük açıkçası. Sonuçta e, belli bir alanında e, Kültür Park'ın olan bir organizasyon. E, hatta bu bizim biraz önce bahsettiğimiz müzeler, e, geçici sergiler dediğimiz şey bu kongrelerin olmadığı zamanlara ve onlarla aynı programın içine gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla çok amaçlı bir salon şeklinde düşünecek kongre salonları. Kongre olmadığı zaman bir sergiye de ev sahipliği yapabilecek e, derecede olur. E, tabii ki İzmir'in kongre merkezine e, ihtiyacı çok çok önemli bir eksik ve şehrin çok ciddi dinamiğini değiştirecek bir şey. Biz bu projenin sonuna kadar destek, destekçisiyiz.
Trafik.